Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa sefalet çekiyor, Türkiye'de böyle bir durum yok dedi. Ne düşünüyorsun?
Yok canım, olur mu Almanya nasıl sefalet çeksin yani? Almanya'da herkes çalışıyor, işinde gücünde. Ben de Almanya'da çalışıyorum. Tamam, bazı şeylerde zorlanabiliyoruz ama hani gelir seviyemiz iyi. Alım seviyemiz iyi. Türkiye'ye göre çok iyi. Hani ben ki gurbetçi, benim param burada 1 lirası 10 katı yapıyor. Ben burası bile pahalı geliyor şimdi bana. Çok pahalı geliyor.
Az önce bir hanımefendi geldi, dedi ki yani siz de Türkiye'de cebiniz para dolu dedi. Dedi biz yurt dışında sefalet çekiyoruz, sürünüyoruz. Ne? <laughs>
<laughs> Onları çok izliyorum ben. Çok izliyorum da o çok komiğimize gidiyor da. Madem Almanya'da ve Avrupa'da ya da genellemede eğer bu kadar sefalet çekiyorlarsa ya niye dönmüyorlar?
Niye dönmüyorlar?
Şimdi adam orada kaçak işte çalışıyor. Devletten maaş alıyor. Kaçak işte çalışınca 2000-3000 euro para alıyor. Sonra oradan da devlet zaten 1300-1400 lira maaş veriyor sana. Kiranı ödüyor. Altında Mercedes'i var. Arka tarafta saklıyor arabayı. Ondan sonra biz Job Center dediğimiz bir sistem var. Devletin kendi kurumu. Oraya geliyor sabahın 5'inde. Kağıt imzalıyor, içeriye giriyor. Ne oldu? Niye gitmiyorsun Türkiye'ye? Aa, ben niye gideyim ya? Adam gider mi? Adamın altında Mercedes'i var, BMW'si var. Şimdi bende iyi kötü bir tane araba var. Benim arabam burada. Yani şimdi 2016 senelik bir araba var bende. Buraya baktığın zaman 400.000 TL. Hani bir tane Mercedes çıkartıyor araba. Maybach paketini çıkartıyor. 200.000 euroya alıyorsun fullünü. Türkiye'de sadece Mercedes TR yazdığımız zaman 30-40 milyon yazıyor burada. Korkunç bir para yani. Valla ben dediğim gibi yani ben gurbetçiyim. Vatanımı çok seviyorum. Ama burası bile bana pahalı geliyorsa buradaki insanlara Allah kolaylık versin yani.
Yani Erdoğan söylediği gibi Avrupa'da bir sefalet durumu yok mu?
Yok, olur mu canım ya?
Biz <laughs> öyle biliyorduk.
Herkes orada, herkesin dolabı full dolu. Şimdi adam orada kavurma ekmek yiyor, sen burada peyniri zor buluyorsun hani. Korkunç bir şey yani. Sonra da işte yok bizim gençlerimiz orada mağdur oluyor, yok biz orada sefalet çekiyoruz. Abicim 8 saat çalışıyorsun ya. Öğlenci çalışan %15 promosyon veriyor sana. Gece çalışan %25 veriyor. Bir işçi orada 15 ile 21 euro arası çalışıyor saat ücreti. Sen bunu gece çalıştın mı bu yaparsan 35 euro saati. Şimdi ben...
Ya diyorlar ki biz diyor gece 4'te başlıyoruz işe diyor mesela.
Yok 4'te değil de 4'te kalkıyorlar. Yani arabası olmazsa, firma uzaksa 4'te kalkın. Mecbur o otobüse yetişmesi lazım. Saat 6'da iş başlar bizde. Öğlen 2'de bize iş biter. Ondan sonra tabii öğlen 2'de bitiyor. Vardiya değişimi oluyor. Ondan sonra öğlenciler başlıyor. Saat 10'da bitiriyor. Saat 10'da da gececiler başlayıp sabah 6'da bırakıyor. Bizde hep sistematiktir. Eğer mesaiye kalmak istersen sana söylüyor zaten. Mesai bir saat daha kalır mısın derse o da zaten sana promosyonu veriyor %50 olarak.
Dayı kafası alıyor, belki o da yurt dışında yaşıyor. Doğru biliyorsun yani, herkes biliyor bunu. Ha, Almanya 16 eyaletten oluşma. Her eyaletin başbakanı var, her yerin bir kuralı var zaten. Benim yaşadığım işte sellerin vurduğu bölge bana işte 10 dakika mesafe uzaklıkta. O olaydan sonra zaten Almanya 300 milyar dolar hibe etti zaten.
Sel bölgesine 300 milyar dolar hibe.
İnsanlar milyar dolar hibe etti. Hani insanların evleri, araba. Hani bana bile mail geldi kendi araba sigortamdan. Arabanın zarar gördüyse karşılamaya hazırız her şeyi diye. Hani
Türkiye'de uzun süre bunun üzerine konuşuldu. Dediler ki Almanya'da sel oldu, bakın mahvoldular, bittiler, hiç ilgilenen yok diye. Öyle değil miydi ya?
olur mu canım? Yok, olur mu? Olur mu abi? He? Yok, pandemiden yardım aldım. Çünkü pandemiyle ilgili bir şeyim yoktu. Çalışıyordum ben. Abi bilemem. Şimdi Almanya'nın her eyaleti farklı. Şimdi Stuttgart, Münih, Frankfurt'ta kiralar çok pahalıdır. Evet. Ama maaşlar da ona göre dengelenmiştir. Nordrhein-Westfalen'de kiralar çok düşüktür. İşçi maaşı da biraz düşüktür ama ona göre dengelemiştir. Hani her eyaletin kendi şeyleri var bizde. Şimdi
Yani şunu soracağım. Özetle hani çok fazla konu var ama Türkiye'deki insanlar yaşarlarken ya yarının hesabını yapmak için böyle geceleri uykusu kaçıyor artık.
yani tabii. Ya biz de
Var mı orada öyle bir şey? Düşünüyor musunuz yani bunları?
ya şunu düşünüyoruz. İleride ülkemize nasıl bir yatırım yapacağız?
Yatırım
Ben şöyle bir şey söyleyeyim
Şey yapacağız.
yapacak bir şey kalıyor.
size.
Hani bizim orada gelecek kaygımız yok. Yalan mı abi?
Ben 8 sene kaldım Almanya'da. Ben yani Almanya'da şöyle bir şey söyleyeyim. Gelecek korkunuz yok bir kere. Yani yarın bir gün işsiz kaldım, parasız kaldım, ne yapacağım gibi bir sıkıntınız olmuyor. Oranın hakikaten sosyal bir devlet. Hani bizim burada diyorlar ya sosyal bir devlet. Bizde maşallah hiçbiri yok ama lafta biz sosyaliz. <laughs> Maalesef hep böyleyiz yani.
Gerçek anlamda var diyorsun.
Tabii ki var. İnsan, zaten orada bunlar olmazsa oradaki insanlar iktidarda kalmak gibi bir durumları yok. İşin kötü tarafı bizde şöyle bir şey var. Normalde bizim maaşlarını verdiğimiz insanlar, yani buradaki kim? Milletvekilleri, parti liderleri. Biz onlara oy veriyoruz ki bizim hani paramızı burada idare etsinler, ülkeyi yönetsinler diye. Biz insanlar olup gidip onların önünde el pençe divan duruyoruz. Hatta kimilerinin elini öpüyoruz. Halbuki onların bizim önümüzde el pençe durmaları lazım. Biz çünkü veriyoruz onların yedikleri parayı. O şeyi de onlara o titri veriyoruz. Ne oluyor? Bizim sayemizde bir yerlere gelmiş oluyorlar ama maalesef Türkiye'de her şey tam tersi yurt dışına göre.
Şimdi mesela az önce ya birkaç kişi oldu böyle. Gurbetçi bazıları geliyorlar, diyorlar ki ya diyor ne boş konuşuyorsunuz işte bazılarını siz burada cebinizde para dolu biz orada sürünüyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar ya.
Yok mu öyle?
Onlar kuru kafa milliyetçilik yapıyorlar. Milliyetçiliğin de ne olduğunu bilmiyorlar bunlar. Ben size onu da söyleyeyim.
Kopyalayayım şimdi, ben de eşlik edeyim.
Heh.
Misal Almanya'da 3000-3500 euro maaş alıyorum. Kiram aşağı yukarı 600-800 euro. Yani şimdi burada etin fiyatına bak, bizim orada etin fiyatına. Sadece onu söylemek istiyorum.
Siz de gurbetçisiniz.
Evet.
Sizinle de birazdan konuşayım hemen.
Tamam.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Ben arkadaşın dediği gibi birim fiyat olarak karşılaştırdığınız zaman zaten aradaki fark ortaya çıkıyor. Biz mesela tartışıyoruz, iktidar yanlısı arkadaşlarımız da var.
İşte yani fiyat farklılığını önüne koyuyoruz. Şey diyor, işte Euro'dan Türk lirasına çevirdim bak bu kadar para ediyor. Ya böyle bir saçmalıkla idare ediyoruz. Ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Türkiye kendi ürettiğini en pahalıya tüketen ülke. Yani şöyle söyleyeyim, yani şimdi hani iktidar bu tarz şeyler karşı ya, mesela alkol tüketimine. Alkol burada 200 lira, başka yurt dışında 9 euro, 11 euro civarında para ediyor. 3000 euro maaş alan adam için bu çok zor bir şey değil. Ama burada hani tamam zaruri bir ihtiyaç değil. Ama yani bu kadar farklılık olması doğru değil. Kendi
Temel gıda ürünleri, yani alkol dışında mesela et dedik az önce. Biz duyuyoruz 5 ila 12 euro arasında değişiyor diyorlar. Öyle midir?
Tabii ki değişiyor o fiyatlarda. Dediğim gibi ben de yani epey oldu buraya geleli. Tekrar ben kesin dönüş yaptım, buraya geldim ama oradayken hakikaten şey sıkıntısı yok. Öyle yeme içme sıkıntısı yok. Hatta ben şöyle söyleyeyim, insanlar direkt gidip kasaptan da almıyorlar. Gidip kurban gibi alıp kesip yiyorlar yani. Tabii canım, o kadar rahatlar yani. Ya şöyle söyleyeyim. Biz Mersin'de bir yer aldık kendimize. Oradaki çiftçilerle konuşuyoruz. Mesela evimizin önünde büyük bir tarla var. Adam ekmiş ama tarlayı şey yapmıyor, hasat kaldırmıyor. Çünkü diyor, ben bu hasatı kaldırsam bana zarar diyor. Çünkü tabii çalışanın parasını verecek, bilmem ne yapacak.
Masrafına değil.
Zaten o paraya etmiyor. Buraya geldiği zaman da çok saçma sapan bir iş oluyor. Geçenlerde Adana'ya gittik. Bir arkadaşımız babası orada çiftçilik yapıyor. Bize bir video attı. Ya hakikaten içler acısı. Adam tarlaya soğan ekmiş, bildiğiniz kuru soğan. O hani bir dönemin teröristleri vardı ya, patates soğan teröristleri.
Soğan stokladığı söyleniyor.
Heh, işte o teröristlerin ana kaynağı. Adamlar şey yapmışlar ya, soğanı hasat etmemiş, traktörü vurmuş, kaldırmış, köye haber salmış, ihtiyacı olan gelsin alsın demiş. Olacak bu. Ama güzel yani, en azından üretim ekonomisi olmadığı için, tüketim ekonomisi olduğu için ben çok rahatım. Çok daha beter durumlara geliriz inşallah. Çünkü insanlarımıza bunu anlatmanın başka imkanı yok. Kendi çocukluk arkadaşlarımla konuşuyorum ben. Yani 40 sene, 40-45 yaşında biriyim. O kadar zamandır tanıyorum bu arkadaşlarımı. Biz anlatamıyoruz. Yani en azından buyurun.
Türkiye'de aslında kötü durumu yaşayan kendileri olmalarına rağmen hani onlara bunu anlatamıyor musunuz?
Ya işte kraldan çok kralcılar ya. <laughs> Ben başka ne söyleyeyim? Adam yani öyle bir uçurum var ki Türkiye'de. Yani ben hayret ediyorum. Yani insanların ses çıkartmamasına hayret ediyorum. Yani şimdi burada mesela bakıyorsun gelir seviyesi çok düşük insanlar şak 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 yalıyorlar. Ama başka tarafa gidiyorsunuz. Yani müthiş paralar harcanıyor. Müthiş bir seyri şey ne derler? Zevki sefa var. Onların dünya umurunda değil maalesef. Ülkede de zaten yabancılar almış yürümüş gitmiş. Şimdi en son şöyle söyleyeyim. Kiralardan haberiniz var mı bilmiyorum. Hiçbir yerde kiralık yer bulamıyoruz. Ben 2000 liraya zar zor bir yer buldum. Benden sonra arttı. Arkadaşıma şimdi 2800 liraya yer bulabildi. Şöyle komik bir ironi anlatayım. Ben bir hafta öncesi bir adamla gittim görüştüm. Ne kadar kira istiyorsunuz hocam dedim buraya. Evi yeni boşalmış. 1000 liraydı, 1500 lira isteyeceğim dedi. Bir hafta sonra tekrardan gittim. O amca bizden 2500 lira istedi.
Niye böyle? Niye böyle amca? Köşedeki diyor 2700 liraya vermiş. Yani asgari ücretin yani 2800 lira olduğu bir yerde 2500 lira kira hakikaten komik. Yani 2500 lira da etmeyecek yerler. Hani merkezi bir yer değil. Ev yeni ev değil. Ama maalesef insanlarımız da zaten aç gözlü, yapacak bir şey yok yani. Ama dediğim gibi herkes sözde çok milliyetçi, çok vatanını seviyor.
Aslında milliyetçilik de değil o. O kendine milliyetçi hani. Milletin düşünen bir insan olsa.
Ben o konuda demişler ya zamanında Nazım Hikmet vatan haini. O da kendisi için demiş ya, Nazım Hikmet vatan hainliği yapmaya devam ediyor. Ben onun gibi vatan hainiyim ya. Ben böyle bir vatansever değilim yani.
Yani Nazım Hikmet de şunu söylüyordu aslında. Doğruları söylediğim için ben vatan hainiysem eğer vatan haini olmaya devam ederim.
Aynen, yani adam vatanım vatanım diye ölen insanlara bunlar yapılıyor. Yani zaten çok güzel bir böl parçala yönet sistemimiz var. Herkesin ayrı bir şekilde bir tarafından tutuyorlar. Yani geçen bir CHP'li milletvekili açıklama yapıyor. Yönetim yani ülke kadrosunda valilik, kaymakamlıklarda bir tane Alevi çalışan yok. Şimdi öyle ayır böyle ayır, milleti birbirine şey yap, kutuplaştır. Çok rahat, çok rahat yönetilir yani.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Medyali TV YouTube'da.
Ben sizi takip ediyorum.
İzliyor musunuz? Tamam.
Siz bir de Antalya'dan gelen bir arkadaş var ya, Arif.
Sade vatandaş mı?
Arif.
Arif.
Arif de sizi takip ediyorum. Bir tane bir gerizekalının biri onu burada maydanoz oldu.
Evet, sağ ol.
O denk